Yemin ne demektir? Dini hükmü nedir? Yemin, bir kimsenin Allah'ın ismini veya bir sıfatını zikrederek sözünü kuvvetlendirmesi demektir. Mesela vallahi, Allah'a yemin ederim ki şu işi yapmam. Billahi, Allah'a yemin ederim ki şu yere gitmeyeceğim şeklindeki ifadeler birer yemindir. Kur'an-ı Kerim'de yeminlerinizi koruyunuz, yerine getiriniz. Maide beş seksen dokuz. Allah adına yaptığınız ahitleri yerine getirin. Allah'ı kefil tutarak kuvvetlendirdikten sonra yeminlerinizi bozmayın. Şüphesiz ki Allah, yaptıklarınızı bilir. Nahl on altı doksan bir buyrulur. Yemin etmek aslında mübah bir davranıştır. Bununla birlikte, gereksiz yere veya alışkanlık haline getirerek yemin etmek doğru değildir. Bir Müslüman yemin etmenin, verdiği söze Allah'ı şahit tutmak anlamına geldiğinin bilincinde olmalıdır. Bu nedenle yerine getirilmesi mümkün ve mübah olan bir şeyi ileride yapacağına veya yapmayacağına dair yemin eden kişi, bu yeminini yerine getirmelidir.